Şimdi haberlere mi çıkacağım?
Evet.
Kimin? Televizyona mı?
Evet.
Kimin?
YouTube kanalı.
YouTube kanalı.
Evet.
Başka kanal yok mu la?
Evet. Tamam al sen de dursun.
Ne yapayım?
Ne yapacaksın?
Ne gibi konuşacağım şimdi?
Ben sana sordum soruyu. Soruya cevap ver.
Ha. Cevap ver, şey bağlı yani. Ekonomik krizde bir ekmek 4 milyon, bir simit 5 milyon.
Evet. Evet.
Şimdi her şey neden bağlı? Yani ekonomik krizde.
Evet.
Çay bile 3,5 olmuş şu anda.
Kim yaptı bunu?
Ya her şey bağlı.
Evet.
Bir tane un telisi 550.
Kim yapıyor bunu?
Tayyip Erdoğan.
Kim?
Tayyip Erdoğan bağlılaştırıyor her şeyi.
O mu pahalaştırıyor?
Evet.
Peki oy verdin mi sen?
Yok, ben CHP'ciyim.
Verme.
Ben hayatta oy vermem, ben CHP'ciyim.
CHP.
İnşallah kazanır yani şu anda yani.
Ne olacak bu durumlar?
Bu duyumlar yani bağlı. Çay 3,5, yumurta bağlı, bez, çocuk bezi bağlı, her şey bağlı.
Çalışıyor musun?
Çalışmıyorum, işsizim, iş yok, mesleğim yoktur. Tarlada falan çalışırdım, şu anda çalışmıyorum. Her şey de bağlı şu anda.
Tarlada çalışıyorum.
Her şey bağlı mı?
Buyur.
Her şey bağlı.
Yok yok, her şey çok güzel.
Bak her şey çok güzel. Bir çay olmuş 3,5, simit 5 milyon, poğaça 5 milyon, ikisi ne yapar 10 milyon yapar. Her şey satan bağlı.
Valla ben memnunum, çok iyi her şey.
Ben memnun değilim. Her şey bağlı. Geçim zor. Doğalgaz parası, hayatı parası.
Ver bana ver. Seni seviyorum, süpersin.
Tamam, sağ ol.
Siz sorun.
Hadi teşekkür ederim.
Evet.
Siz sorun.
Beyefendi merhabalar. Şimdi ekonomiyi soruyoruz. Ekonomi nasıl?
Yaşım 72.
Evet.
Bir sürü günler, dönemler yaşadı bu ülke.
Evet.
Ben de yaşadım.
Evet.
Bu ülkede 8-9 tane devalüasyonlar oluyordu. Şu anda yani ben eski günleri yaşadığıma göre normal buluyorum.
Normal buluyorsun.
Normal buluyorum.
Evet normal. Bu arkadaş gel arkadaşım gel. Bu arkadaş diyor sıkıntı var diyor. Gittim kaymakamdan yardım alıyorum. Normallik bu mu?
Doğrudur. Ya normallik bu değil. Yani şimdi benim ülkemde iş çok.
Ne?
İş çok ama örnek veriyorum. Suriyelilerin hiçbiri boşta geziyor mu? Gezmiyor. Niye çalışıyorlar?
Niye abi?
Biz az buluyoruz ama biz kolay para kazanmak istiyoruz.
Kahvelere git, kahveler ağzına kadar dolu. Bir çay 2,5 lira, iki burada 5 lira da bir çay 2,5 lira. Herkes param yok diyor 2,5. Basit bir şey söylüyorum. 2,5 lira çaya veriyor.
İçmesin mi yani?
İçmesin değil. Kahvelerde oturuyor sigorta istiyor. Kahvede otururken sigorta istiyor.
Sigorta verdiler mi?
İşte mantık o diyorum ben de sana onu diyorum. Şimdi biz ameleliği beğenmiyoruz. Marabalığı beğenmiyoruz. Afgan geliyor yapıyor, kızıyoruz ona. Suriyeli geliyor yap. Yap kardeşim. Amelenin yevmiyesi 300 lira.
Evet.
Ben mermercilik yapıyorum.
Evet.
Vallahi bulamıyorum, billahi bulamıyorum.
İşçi bulamaz. İşçi bulamıyordur.
Bak namusuma, şerefime bulamıyorum. Bu şu anda da servisçilik de yapıyorum. Starbucks'ta bak kız söylüyor. Çektiğim kız vallahi abi cebindeki son parasını sırf selfie çekmek için veriyor diyor.
Evet. Neden böyle oldu?
Acın kabadayısıyız da ondan.
Kıbılın kabadayılığını kimseye bırakmıyoruz. Keyfe var, zaruriyete yok bizim milletimizde.
Aynen.
Şükürümüz yok. Yani evden çıkarken besmeleye çıkıp da akşam evimize gittiğimiz zaman Ya Rabbi şükürler olsun bugün kazasız belasız helalinden.
Evet. Ne biliyorsun demiyorlar. Ne biliyorsun?
Ha?
Ne biliyorsun demiyorlar.
Demiyor işte, yok diyor, yok.
Denmiyor. Dense böyle olmaz.
Bir tane şükürler olsun diyen gördün mü sen? O kadar şey yaptın, röportaj yaptın.
Gel gel. Bak arkadaş arkada yok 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 diyorsun, şükretmiyor diyorsun.
Allah.
Evet, şükretmiyorlar.
Tamam.
Valla hayat çok iyi. Ekonomik durum da çok iyi. İnsan çalışsa insanın...
Ya tamam da kaymakamlıktan biraz önce yardım aldım diyorsun.
Tamam, yardım aldım, hem çalışıyorum hem de yardım alıyorum. Tamam alıyorum.
Bak şimdi.
Çünkü benim evim yok.
Bu sahtekarlık değil mi?
Yok, sahtekarlık değil.
Olmaz.
Mesela ben asgari ücrete çalışıyorum.
Ha, neden belli oldu? Bana bak, benim oğlum söyleyeyim ben size.
Ben devlet memuru değilim, verir.
Benim üniversite
Öyle değil mi?
Bilmiyorum.
mezunu.
Hacı abi şimdi arkadaş asgari ücret alıyormuş.
Şimdi her şeyi dört dörtlük diyorsunuz.
Evet.
Kaymakamlıktan da yardım alıyormuş.
O yardım, aldığı yardım zıkkım olsun, almasın. Yetiyorsa, eğer yeterliyse almasın.
Asgari ücret alıyorum yetmiyor diyor.
Almasın. Yani eğer ki iyi diyorsa almasın. Almayacak tabii ki. O vergi senden benden toplanıyor.
Evet.
He.
Bir dakika, bir dakika.
Geliyoruz, geliyor gümbür.
Ne diyorsun?
Bir şey demiyorum. Çok sağ olun abi.
Evet. Evet, siz ne diyorsunuz?
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz gümbür gümbür geliyor gelmekte olan.
Söyle.
Kimse merak etmesin.
Gümbür gümbür gelmek.
Gümbür gümbür geliyor gelmekte olan. Allah nasip ederse Tayyip amcamı tepe taklak bu seçimde attırıp gideceğiz. Başka bir şey demiyorum.
Sen ne diyorsun?
Allah razı olsun. Biz valla biz keyif ediyoruz baba.
Şu an keyif ediyorsun.
Eyvallah.
Mesela.
Maaşımı alıyoruz ondan sonra Allah.
Geriden geliyor herhalde.
Nasıl?
Geriden geliyormuş gümbür gümbür. <laughs> Öyle diyor.
Kim geliyormuş?
Var arkadaş.
Arkadaş öyle.
Diyor ne anlamadım, sen ne diyorsun?
Ya cebinde kuruşu yok. Böyle konuşuyorlar ya. Önce bir askerlik ücretini, şeyini ücretini konuşun. Ben emekliyim.
Tamam, asgari ücret. Evet.
Memuru destekliyor. İşçi emeklisini desteklemiyor. Ben aldığım maaştan bana memnun değilim. 3500 lira para veriyor emekli maaşı.
Ya bu kadar şimdi emekli bak burada meydanda toplanmışsınız.
Ha.
Çalışın kardeşim.
Emekliye iş vermiyorlar abi. 65 yaşında emeklilere vermiyorlar iş.
Şimdi hacı abi ben şaka yapıyorum da şimdi emekli olan insan keyfini çıkarması lazım.
Anlıyorum ben senin.
Aa, rica ediyorum.
Değil mi?
Vallahi ben keyif ediyorum arkadaş.
Abi.
Memura veriyor.
Hayır şimdi emekli olduğun zaman keyfini
İşçi emeklisine vermiyor.
Şimdi biz emekliyiz.
çıkarman gerekmiyor mu?
Ya benim içkim yok, kumar yok. Bir sigaram var abi, başka bir şeyim yok.
Evet.
Kiracıyım. Ama yetmiyor abi. Hep memuru kayırıyor yani. Başka olay bu. Başka bir şey yok.
Devlet. Yetiyor, yetiyor. Nasıl abi?
Ben emekliyim, çalışıyorum.
Evet.
Yetiyor.
Emeklisi çalışan adam kaç yaşında bak?
He, çalışıyorum. He.
Ben 65 yaşındayım.
İşte benim yanımda 72 yaşında olan var, çalışıyor.
Evet.
İş verirler.
Ya emekli olunca çalışmak niye olsun ki?
Çalışanı.
Niye çalışacak?
Biraz hayatını yaşasın.
Ya adam çalışmak istiyor, çalışmak
Yeterince çalış.
Ya
istiyor. Niye ya? Niye yatsın rahat?
Nasıl?
Kahvede oturmak istemiyor, çalışmak istiyorum diyor adam ya.
ya sokaklar
Daha ne yapıyorsun?
Tatile gitsin mesela.
Ya, ne?
kahvede orada burada mı geldi?
Tatile gitsin mesela.
Ne, ya orada o da gidebilir, orada gidebilir ama çalışacağım diyor adam.
Memleketine tatile gitsin.
Ya, şey yapamazsın ki çalışmak.
Yok çalışma demedik zaten.
Çalışacağım diyor, çalışıyorum, emekliyim.
Emekli olan mesela.
Emekliyim diyor ama çalışıyorum diyor adam bak.
Kaçmayın, gelin şöyle.
Yok ben şey diyorum arkadaş, doğru dedi, doğru yani.
Şimdi bak, sen emekli çalışsın diyorsun.
Evet.
Şu çocuğun orada simit satıyor. Ben emekliyim.
Evet.
Simit satmaya kalktım, belediye çavuşu geldi, ben hemen aldı yine götürür.
Evet.
Sermayem de götürür. Ne iş yapacak emekli? Eline iki tane bıçak atsa, satmaya kalksa yasak kardeşim gel hadi götür.
O ayrı şeydir. O ayrı şeydir.
Ha, hadi emekli ne iş yapacak? Kazma küreğine çalışacak gücü yok.
Sokak kimsenin babasının yeri değil.
Adam olmuş 5 tane ameliyat. Ben 7 tane ameliyat olmuşum.
Hayır hayır. O sen dediğin ayrı şeydir.
Ha, ha.
Adam oraya vergi veriyor, kira veriyor, sen gel bedavadan orada otur.
Ne yapacak?
Tabii al.
Gariban ne yapsın ya?
Kim vergi?
Geçen bir talebe simit satıyor.
Evet, şimdi şöyle dön.
Asgari ücret yetmiyor abi.
Asgari ücretle mi çalışıyorsun?
Ha, aynen.
Nasıl durumlar?
Durum yetmiyor abi. Durum asgari ücret yetmiyor. Kira 3000 yetişmiyor abi.
Evet. Sen nerelisin?
Ben Iraklı.
Iraklısın.
Hı.
Oo, Iraklı bak. Iraklı kardeşim. Şimdi asgari ücretle çalışıyorsun değil mi?
Aynen abi.
Yetmiyor. Onlar diyor yetiyor.
Vallahi kira 3000 lira oturuyorum abi.
3000 liraya.
Fatura oturuyorum.
Bir saniye kardeşim, adam konuşuyor ya. Allah Allah.
Ya adam konuştu sonra yok.
Konuşuyor. Niye kesiyorsunuz konuşmasını?
Acelesi yok.
Yetişmiyor abi. Vallahi yetişmiyor abi.
Yetişmiyor.
Yok.
3000 lira zaten kira veriyorsun.
Aynen.
Evli misin?
Aynen.
Sigortan var mı peki şu anda?
Evet.
Sigortan da var.
Hı hı.
Hacı amcalar diyor ki yetişiyor diyor. Yeter diyor.
Vallahi yetişmiyor.
Anladım.
Benim iki tane çocuğum var. Yetişmiyor.
Kaç yıldır Türkiye'desin?
7 sene abi.
7 sene.
Aynen. Zaten bir Türkmen biz.
Türkmensin. Türk vatandaşı oldun mu?
İnşallah ileride olacağız. 2 sene 3 sene kaldı.
İnşallah ileride olacak. Anladım. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ ol. Evet, sana soralım abi.
Ne soruyorsun bana?
Dinledin abi.
Dinledim, memnun muymuş?
Yan taraftan yok memnun değilim diyor.
Ha.
Az diyor 550 lira.
Ondan memnun değilse biz hiç memnun değiliz.
5550.
Ben emekliyim, 4 milyar maaş alıyorum ben.
Evet. Nasıl olacak abi bu?
Nasıl olacak? Cumhurbaşkanımıza soracağız nasıl olacağını. Bana sormacı. Ona soracaksınız.
Biz ona soramıyoruz abi. Vatandaşa soruyoruz.
Bana soruyorsun, ben memnun değilim.
Biz sokaktayız.
Ben memnun değilim.
Ne olacak peki? Çözüm nedir abi?
Çözüm seçim.
Sandık mı diyorsun?
Sandık. Sandıkta görüşeceğiz.
Evet.
Sandıkta görüşeceğiz. Biz burada görüşmeyeceğiz. Herkes sandıkta görüşecek. Elini vicdanına koyacak böyle.
Tabii demokrasi sandıkta görüşülür tabii.
Evet, sandıkta görüşeceğiz.
Demokrasi. Aynen.
Başka türlü yok. Başka diyeceğim yok.
Evet.
Sandık gelecek.
Anladım.
Gene o kazanacak.
Nasıl?
Gene Erdoğan kazanacak.
Neden öyle düşünüyorsun? Sandık abi, memnun olmayan oy vermez.
Vermeyebilir de kazanacağı o.
Ya şimdi sandıktan çıkarsa zaten kazanacak.
Abi şu an adam dünyanın en büyük iyiliğini yaptı. Daha ne yapsın emekliye?
Ne yaptı mesela?
7500 lira yaptı.
7500 lira.
Evet.
7500 lira mı oldu emekli maaşı?
Ne oldu? İnternet kullanıyor musun? Aç bak.
Ben ilk defa duydum. Ben gazeteciyim.
Aç bak.
7500 lira olmadı ya.
Al ben her gün bakıyorum.
Nasıl?
Ben emekliyim, öyle bir şey yok.
Bak bir dakika gel abi gel.
4500 lira bak. Dur dur dur.
Bir saniye. 7500 lira mı oldu abi?
Yok, neler olacak ya?
7500 lira mı?
Ha.
Olursa tamam, niye 4500 alıyorsun? Emekli 7500 diyorsun.
7500 liraya emekli yapacak işte, zamlarda olacak işte.
Takvim gazetesi, takvim
Yapacak diyorsun.
Takvimde
gazetesi.
Abi olursa bu zamlarda olacak.
Yapacak. İnternet aynı.
Şimdi 1000 lira oldu 100 lira. Ben açık konuşayım.
1000 lira oldu 100 lira, evet.
Ha, paranın hiçbir değeri yok.
Takvim gazetesi var.
Bir eğer şimdi 10 bin lira da olsa sen eğer kirada oturuyorsan ceyran parası, kira parası, su parası, abi paran kalmaz. Ne sabun ne abicim ya. Ben emekliyim, ben emekliyim. Ama bir de kirada oturanlara sor. Hayatta geçinemez ya. Ne konuşuyorsun sen? Ya 1000 lira.
Evet abi. Şimdi şöyle 4500 lira mı alıyorsun sen şu an?
Evet.
Peki yetiyor mu?
Yetiyor bana.
Yetiyor.
Evet. Tek yaşıyorum.
Evet, tek yaşıyorsun, anladım. Ailen olmadığı zaman belki yetebilir.
Ona da yetmez. Yok yok, vallahi yetmez.
Yetmez mi?
Yetmez abi. Tek yaşayan daha pahalı.
Evet.
Bak aile olsa rahat geçinir. Aile olmadığı zaman tek, ben de tek başıma yaşıyorum.
Evet.
Daha pahalı. Çünkü neden? Sen tavuğu yiyorsun.
Doğru.
Yani günlük hazır yapıyorsun, alıyorsun bakkaldan, çakkaldan bir şey alıyorsun. Onda yemek pişiremiyorsun ki. Kasaptan alacaksın 250-300 gram yapacaksın, yanında bilmem yoğurt yapacaksın, yumurta yapacaksın, yiyeceksin.
Siz bu hangi medya bu? Nereden çıkıyorsunuz?
Nasıl abi?
Hangi medya nereden çıkıyorsunuz?
YouTube'da.
Ha.
YouTube'da çıkıyor.
Evet. Nerede çıkmasını istersin?
İşte bir yerde.
Neden?
Ben çünkü izlemiyorum de ondan.
Ya bilgini söyle ya, anlat.
Kanal abi.
Medya, medya.
Toler medya mı abi?
Evet, buyurun.
Tamam.
Toler medya. Sizi dinleyelim. Ekonomi nasıl?
Ekonomi berbat.
Neden berbat? İyi diyorlar mesela. İyi diyenler var.
Abi sanmıyorum iyi olduğunu ya.
Ya abi bak mesela diyor 4500 lira alıyorum, çok iyi diyor.
Bilmiyorum.
Montu da var zaten, 36 ay taksitle mi aldın?
Hayır.
Ama
Peşin parayla aldım.
Bir ekmek 4 lira abi.
peşin parayla aldın. Evet.
Diyelim ki 4 kişilik bir aile olsa 4, 8, 16 milyon.
Evet.
Çünkü bu sadece ekmek. 3 öğün aldığınızı düşünün. 48 milyon lira para yapıyor. Bu sadece ekmek.
Evet.
Bir yumurta olmuş 2,5-3 lira. Aldığımız maaş ne kadar? 5500 lira. Yetmiyor. Nasıl yetecek? Yani ekonomi iyi diyenlerin akıllarına şaşıyorum yani.
Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Evet.